Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün sizlerle birlikte nar şerbeti hazırlıyoruz. Hemen malzemelerimizi söylemek istiyorum. 3 adet narımız var. Ben şöyle arkadaşlar güzel bir şekilde ayıkladım. Sizlere de göstereyim. Ne kadar hazırlayacaksanız tabii ki de malzemeler ona göre farklılık gösterecektir. Sonrasında şöyle yarım su bardağı diyebilirim. Şekerimiz var. Şekerini de tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Sonrasında şöyle arkadaşlar ben 2 adet ekleyeceğim. 2 adet çubuk tarçınımız var. Kabuklu tarçınımız var. Ve şöyle de arkadaşlar karanfilimiz bizimle. Sizlere de göstereyim. Ne seviyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. O zaman artık çok özür dilerim, suyu unuttum. Bir de tabii ki de aldığı kadar suyumuz var. O zaman artık yavaş yavaş bu güzelliğin hazırlanışına geçiyorum. Nar şerbetimiz hazır arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mis gibi de kokuyor. Bu arada ister sıcak ister soğuk tüketebilirsiniz. Ben iki türlüsünü de çok seviyorum. Özellikle Ramazan'da da gerçekten çok yakışıyor. Ramazan'a çok yakışıyor. Gönül rahatlığıyla sizler de deneyebilirsiniz. O zaman artık yavaş yavaş videomu kapatıyorum ama kapatmadan şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Narlar rengini verdiği zaman ocaktan gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Sizlere onu da söyleyeyim. Hani olup olmadığını nasıl anlayabiliriz diye soranlar da olacaktır illaki. O şekilde narlar baktınız şöyle artık beyazladı iyice. Tamam, rengini gönül rahatlığıyla zaten vermiştir. O zaman artık yavaş yavaş videomu kapatıyorum. Videom bu kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Videomu da beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.